Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala hayri halqillah. Muhterem e, dinleyiciler, e, Cuma suresindeki e, bir ayet-i kerimenin ekseninde ve onun merkezinde yine Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesi, okunmasıyla alakalı e, bazı şeyleri sizinle paylaşmayı, paylaşmada fayda olduğunu mülahaza ediyorum. Buyurur ki Rabbimiz, Huvellezî ba'ase fil ümmiyîne rasûlen minhum yetlu aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe. Allah Teala ümmi bir topluluk içerisinde Resulünü gönderdi. Ee, göndermesinin e, hikmetini, amacını yine e, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle yine Rabbimiz açıklıyor. Niçin gönderdi? Yetlu aleyhim ayati. Ayetlerini o topluma okusun. Demek ki e, Kur'an'ın tilavet dediğimiz o ayetlerin okunma şeklini ilk defa gösteren Hazreti Peygamber. Şimdi merak edersiniz. E, deriz, derler ki e, Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzda, bizim levh-i mahfuzdan e, oraya ulaşma imkanımız yok. Pekala, toplumla efendim e, münasebet kuran peygamberler biliyorsunuz. Niye? Toplumun kendi fertlerinden bir tanesi Hazreti Peygamber. İşlerinden bir peygamber. Öyleyse peygamberin birinci görevlerinden en önemlisi hatta inen ayetleri tilavet etmesi. İkinci, hemen ikinci aşamada. Ve yuallimuhumul kitabe, ve o ayetleri öğretmesi. Bakınız, ve yuallimuhumul kitab. Öyleyse ilk Kur'an-ı Kerim'i mübarek ağızlarından okuduğu andan itibaren Hazreti Peygamber'in, hatta burada bir gerçeğe dikkatinizi hemen çekivereyim. Tecvid acaba Kur'an-ı Kerim okunmasını sağlayan, yanlış okumalardan bizleri sakındıran ilim olarak tarif edilen tecvidin acaba varlığı ne zamandır diye sık sık bana sorulur bazen. Hocam tecvid var mıydı? Ben de hemen şu cevabı veririm. Hazreti Peygamber'in mübarek ağızlarından Kur'an-ı Kerim ayetleri dökülmeye başladığı andan itibaren Kur'an-ı Kerim tecvidiyle okunmuştur. Niye? Tecvidin asıl ta- tanımında ne vardı? Harflerin yerlerinden çıkarılarak, evet, düzgün telaffuz edilmesi şeklinde Kur'an-ı Kerim'in okunmasıdır. Öyleyse ilk defa tecvidiyle birlikte gayet güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'in okunmasını Hazreti Peygamber'in mübarek ve müsaadetlerinden öğreniyoruz.
Hemen burada ve yuallimuhumul kitâbel hikmete, aynı zamanda hikmeti sünnet diye tefsir etmişler ama ben biraz daha bunun açılımını getirmek istiyorum. Kur'an ayetlerinin nasıl, ne zaman, kime, nerede, ne şekilde, yani ortama göre, kişiye göre hangi şartlarda nasıl uygulanacağını da öğreten bir peygamber gönderdi. Şimdi bizim imam, kıraat imamımız İmam Asım'ın hocası Ebu Abdurrahman Es-Sülemi. Kim bu? Hazreti Osman döneminde çoğaltılan Kur'an nüshalarını biliyorsunuz ki Kufe'ye, Basra'ya, Mekke, Medine, efendim bazı rivayetlerde Bahreyn e, ve Mısır'a gönderildi söyleniyor ama beş altı nüshanı olduğu kesin. Pekala. Gönderilen hocalardan bir tanesi. Kur'an nüshası gönderiliyor Kufe'ye. Okutmak için bir hoca gönderiliyor. Ebu Abdurrahman Es-Sülemi. Ebu Abdurrahman Es-Sülemi kırk yıl veya otuz yıl Kufe Camii'nde e, Kur'an-ı Kerim okutuyor. Bir şeyi dikkatini çekiyor. Diyorlar ki senin çocuğun, çoluğun yok mu? Ailen yok mu? Adeta kendinizi buraya hapsettiniz. Onun güzel bir cevabı var. Çok duyduğumuz bir hadis. Nedir o? Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Diyor ki beni otuz veya kırk yıl Kufe Camii'ne mıhlayan, burada beni adeta hapseden gerçek, sizin hayırlınız kimdir? Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. Öyleyse e, biliyorsunuz doksan küsur yaşında ölen Ahmet Muhtar Büyükçınar diye bir hocamız vardı. Onun ben bir hatıratını okumuştum. Artık ihtiyarladım. Arapça ve diğer ilimleri okutmaya mecalim kalmadı ama Kur'an okumak istiyorum, ben Kur'an öğrenmek istiyorum diyen bir kişi gelirse, hocanın aşağı yukarı o anda ses, e, yaşı seksenin üzerindeymiş. Hala yine onlara Kur'an-ı Kerim okutmayı ve öğretmeyi diyor reddedemiyorum. Ve bunu söylerken de tavsiye ediyor. Belki diğer ilimleri okutmaya mecalim kalmadı ama seksen veya seksen beş yaşında bile olsa Kur'an ayetlerini öğretirim diyor. Abdullah bin Mugaffel'den bir rivayetle bunu hemen e, bir destekleyelim. Diyor ki e, bir insan Medine'ye geldiği zaman Ensardan birine Hazreti Peygamber derdi ki ona İslam'ı anlat, anlat ve Kur'an'ı ona öğret derdi. Ve o kişiden e, sorumlu tutardı. Yani Medine'ye yerleşmenin ilk şartlarından bir tanesi de bir kişinin Kur'an öğrenmesiydi ve onu öğretmek için bir muallim tayin etmekti Hazreti Peygamber'in. Diyor ki ben de onlardan birisiydim diyor. Hemen cümlelerimizi şöyle toparlayacak olursak, Niye İbn Mesud acaba çok bildiğimiz bir sahabi? Übey bin Kâb daha çok tanıyoruz. Zeyd bin Sabit daha çok iyi tanıyoruz. Muaz bin Cebel'i daha iyi tanıyoruz, değil mi? Ebu Derda'yı çok daha iyi tanıyoruz. Bunların en öne geçen özellikleri Kur'an'ın hafızı olmaları, bir ömür boyu Kur'an-ı Kerim'i öğretmeleri, hatta bunların bir kısmının baştan sona Kur'an-ı Kerim'i yazdıklarını görüyoruz. Kendilerine ait musafları da var. Öyleyse en şerefli ilim dediğimiz bir noktaya dikkatini çekiyorum. Kur'an'ı önce öğrenmek, daha sonra onu başkalarına hakikaten hocasından öğrendiği şeklinde öğretmektir. Öyleyse hemen burada bir vazifeyle sözlerimi sonlandırıyorum. Diğer meslek gruplarından çocuklarımızı yetiştirmek farz-ı kifaye. Bir mühendis olacak, doktor olacak, efendim ziraatçımız olacak, efendim makinacımız olacak, her türlü inşaatçımız olacak. Pekala. Kur'an-ı Kerim'i öğretmek ve onu iyi okuyabilmek için pekala evlatlarımızdan bir tanesini veya e, torunlarımızdan bir tanesini yetiştirmek farz-ı kifaye değil mi? Bak bu da farz-ı kifayedir. Aynen bir mühendis gibi, efendime söyleyeyim bir makinacı gibi Kur'an-ı Kerim'i düzgün öğreten de insanları yetiştirmek bu ümmetin üzerine bir vecibedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.